Süleyman tahtta otururken birisi çıkıp Süleymanlık iddiasında bulunuyor. Olmaz. Bir tahta bir tane sultan olur. Tahtın en güzeli de gönle kurulur. Gönül tahtında bir sultan olur. Asafın miktarını bilmez Süleyman olmayan, bilmez insan kadrini. Alemde insan olmayan, zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalini, anlamaz hali perişanı, perişan olmayan. Asafın kadrini, kıymetini bilmek için Süleyman olmak lazım diyor. Bu Süleyman, Süleyman Aleyhisselam. Asaf, rivayete göre Hazreti Süleyman'ın teyzesinin oğlu, veziri ve katibi. Eskiden evlerde böyle levhalar olurdu. Ya Hazreti insan yazarlardı. O insanlık başka bir şey. İnsan olmaya çalışıyoruz. İnsan olmaya gayret ediyoruz. İnsanın kadrini bilmek için de insanlıktan behredar olmak lazım. Mühür kimdeyse Süleyman odur diyoruz ya. Hazreti Süleyman'ın mührü yüzüğünün kaşında imiş. O yüzüğü hiç çıkarmazmış. Bir baba için en güzel örnek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Bir koca için odur. Bir devlet reisi için odur. Bir ordu komutanı için odur. Bir arkadaş için odur. Bir komşu için odur. Aklınıza gelen her hususta. Bazıları vardır, patrona sadıktır. Patrona sadık adam patronun hatırına davayı satar. Ama davaya sadık adam patronun yanlış yaptığı yerde patronu çeker, davaya sıdka davet eder.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamünaleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenleri gönül verenleri sevenler. Ve dahi insan kadrini biliyor olmanın insan olmaya alamet olduğunu bilenler. Şimdi bu ne demek? İnsan kadrini ancak insan olan bilirmiş. Bazı, şimdi hepimiz insanız falan diyoruz ya, aslında hepimiz insan değil, insan başka bir şey, ayrı bir şey. Hepimiz Allah'ın mahlukuyuz. İnsanların hepsi Allah'ın kulu olmadığı gibi insan suretindeki herkes de insan değil. İnsan, eskiden evlerde böyle levhalar olurdu. Ya Hazreti insan yazarlardı. O insanlık başka bir şey. İnsan olmaya çalışıyoruz. İnsan olmaya gayret ediyoruz. İnsanın kadrini bilmek için de insanlıktan behredar olmak lazım. Her şey kendi cinsini tanır. Azıcık insanlığı olan, insan olanı bilir ve anlar. Bu şuradan çıktı. Bugün gelirken arabada, radyoda böyle bazen tefeül deriz hani. Kitaplardan açılır. Bir elinizde Mesnevi Şerif vardır. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sohbeti. Onu pek tavsiye etmem. Çünkü genelde ey münafık, ey zındık falan diye başlar. Üzülürsünüz sonra tefeül açtığınız vakit. Hani acaba benim gönül ahvalime dair ötelerden bir haber gelir mi?
Bir salavat getirip Bismillahirrahmanirrahim deyip açarsınız. Oradakini de ötelerin size yazdığı bir mektup gibi okursunuz. Bir nasihat gibi. Böyle ihlasla yaptığınız vakit oradan bir ipucu çıkar size. Bir haber verirler, bir şey gelir. Bu tefeül radyoda bazen türkülerden tutarım bendeniz. Yani böyle bir şey yapılır, yapılmaz, caiz, caiz değil. Bilmiyorum, yapın da demem. Hani ama ben bazen böyle radyonun kulağını büküyorum, karıştırıyorum şöyle. Ne gelecek bakalım? Tak bir bir şey. Ha diyorum ya, onu öyle dinliyorum sanki bana bir, bir şey var gibi. Oradan insan o gönülle dinlerse kendisine bir pay çıkartıyor. Bugün şöyle bir çevirdim, çıktı bir türkü. Çok da güzel okuyordu. Sözlerine hayran oldum. İlk kırmızı ışıkta Molla Google'a sordum, Ziya Paşa'nınmış. Şahane. Şöyle diyor. Asafın miktarını bilmez Süleyman olmayan. Bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Önce okuyayım, sonra ne manaya geldiğini beraber şerh, şerh ederiz. Asafın miktarını bilmez Süleyman olmayan, bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalini, anlamaz hali perişanı perişan olmayan. Rızkına kani olan gerduğuna minnet eylemez, alemin sultanıdır, muhtacı sultan olmayan. Kim ki korkmaz haktan, ondan korkar erbabı ukul, her ne isterse yapar, haktan hirasan olmayan. İtiraz eylerse bir nadan, ziya, hamuş olur. Çünkü bilmez kadri güftarın, sühandan olmayan. Keşke bu Türkçeyi böyle Hayati abinin kulakları çınlasın, Türkçe'ye tercüme etmeden de anlayabilecek durumda olsaydık. Ama işte ahvali perişanımız böyle. Birisi bunu şerh edecek, anlatacak ki bunun ne manaya geldiğini azıcık bilebilelim. Burada bir yorum da yapmak lazım. Gerçi İhsan Fazlıoğlu'na da selam olsun. O da diyordu ki yorum metni doğru anlamaktan ziyade yanlış anlamama çabasına verilen addır. Hele de metin bir şiir olursa. Çünkü şiirdeki mana şairin batnında, karnında saklıdır derler. Hatta şairler de bazen ne söylediklerini kendileri bilmezler. Şair bir bir şey söyler, coşkuyla, vecdle, böyle bir istiğrak halinde bir şey söyler. Onu bir duyan olur, kendinden geçer, düşer, bayılır yahut bir başkasına anlatır saatlerce. Niye? Şair de ne dediğini bilmiyor, ona dedirttiler. Bazen dedirtirlermiş. Kul o fena, beka yolculuğu vesaire orada bazısını cemal bahçelerine alırlar, ona ikramlarda bulunurlarmış. Hadi bakalım buradan beslen, beslenir derlermiş ki hadi çık ve şimdi gördüklerini anlat.
Bazısına. Bazısına derlermiş, sen burada kal. O orada kalır. Yaşar ama bir başkasına bir şey söylemez. Bazısına da söyletirlermiş. Onlar ne söylediğini bilerek söylerler. Şairler bunlar gibi değil ama bu nimetten bir behreleri vardır, söylerler de bir bilen duyduğu vakit şairin ne söylediğini söyler. Şair de der ki aa bak ben bunu söylemişim diye kendisine hayret eder. Necip Fazıl Kısakürek, Üstad Allah rahmet etsin, bir gün zannediyorum Erol Güngör Hoca'ya karşılaşıyorlar bir yerde. Ya diyor bana Bergson'dan bahsetsene diyor. Kim bu diyor. Biraz Bergson konuşalım diyor. Oturuyorlar bir yarım saat kırk dakika çay içiyorlar. O da Bergson anlatıyor. Üstad dinliyor. Sonra müsaadenle ben kalkayım diyor. Hayır olsun üstadım. Konferans vermeye gidiyorum diyor. Bergson'u anlatacağım diyor. Üstad. O öyle deyince üstad kalkıyor. Erol Güngör de peşinden gidiyor. Ne, ne anlatacak üstad falan. kırk dakika dinlediği Bergson'u üstad iki iki buçuk saate yakın anlatmış. Erol Hoca diyor ki ben Bergson'u o güne kadar anlamadığımı o gün anladım. Şimdi bazı insanlarda bu hususiyet vardır. Cemil Meriç merhum derdi. Deha çakıl taşlarından saray inşa eden adama derler. Deha o. Sen kıyıda köşede gördüğün ufak şeyler zanneder. Onları öyle bir bir araya getirir, hülasa eder ki ortaya bir saray çıkar. Sen de şaşırırsın. Bu saray şu benim görüp itibar etmeyip geçtiğim çakıl taşlarından mı inşa edildi diye. Neyse davamız o değil. Diyor ki şerh Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan. Süleyman, Hazreti Süleyman buradaki miktar değer manasına. Yani Asaf'ın değerini Süleyman olmayan bilmez diyor. Tıpkı Efe Hazretleri'ndi galiba o. Cevahir kadrini bilmez cevher füruşan olmayan. Cevahir kadrini bilmez cevher füruşan olmayan. Yani bir şeyin değerini o şeye ehliyeti olan, liyakati olan, onun hakkında hakiki bilgi sahibi olan kişi bilir. Başkası bilmez. Anlatırlar yani padişahın birisi galiba evladına bir nasihat vermek istiyor da ona diyor ki, neyse mevzu çok uzayacak. Bunu ben başka bir zaman anlatayım size. Şimdi dağıtmayalım. Asaf'ın kadrini, kıymetini bilmek için Süleyman olmak lazım diyor. Burada Süleyman, Süleyman Aleyhisselam. Asaf, rivayete göre Hazreti Süleyman'ın teyzesinin oğlu, veziri ve katibi. Daha evvel biri bir günlerden birisinde bahsetmiştik. Asaf bin Berhiya ya da Asaf bin Berahya. İslam Ansiklopedisi Berahya diyor. Diğer kaynaklarda Berhiya diye geçiyor. Doğrusunu Allah bilir. Ama Asaf'ta herkes mutabık. Hatta o kadar mutabık ki mesela Osmanlı tarihinde vezirlerden birisi böyle e, hoşnutluk verici bir iş yapacak olsa onu Asaf'a benzeterek methederlermiş. Vezirlerin sultanı diyelim. Asaf bin Berhiya öyle bir zat. O hani Sebe Melikesi'nin tahtı geleceği vakit İfrit sen yerinden kalkmadan ben onu getiririm diyor.
Bir başka zat da kendisine ilim verilen, Kur'an-ı Kerim öyle söylüyor, kendisine ilim verilen bir başka zat. O ilmi ledün derler. İsmi Azam duasını biliyordu diye bir rivayet var. Keramet ehli bir zat-ı şerif. Birisi diyor ki ya Süleyman sen gözünü açıp kapatmadan ben onu getiririm. Oradaki oturup kalkma tabii çok daha uzun bir süre, başka bir şeye, o da ayrı dava, başka zaman anlatırız. Gözünü açıp kapayıncaya kadar getiririm diyen kişi işte Asaf bin Berhiya olduğu rivayet ediliyor, veziri. Sadece orada değil, pek çok mevzularda Asaf'ın böyle methedildiği menkıbeler, kıssalar var. Mesela birinde Hazreti Süleyman denizin ortasındaki çok büyük bir adayı İslam'a davet ediyor. Müslüman olmamaları sebebiyle onlarla savaşıyor diye rivayet edilir. Ve neticede oranın kralı ölüyor, teba Müslüman oluyor. Kralın çok güzeller güzeli bir kızı var. Hazreti Süleyman o kızı nikahına almış ve İslam'ı teklif etmiş. Kız diyorlar Müslüman oldu fakat azıcık gönülsüz Müslüman oldu. Tam böyle bir imanla değil. Bir gün Hazreti Süleyman'a demiş ki bu şeylere emretsen, şeytanlar diyor kıssayı anlatan, şeytanlara emretsen de babamın bir şeklini yapsalar bana, ben babamı çok özlüyorum demiş. Hazreti Süleyman da emir vermiş. Hakikaten babasının şeklinde bir heykel diyelim onu, artık nedir bilmiyoruz, yapılmış. Kızın odasında duruyor. Kız babasının kıyafetlerini vesaireyi üzerine giydirmiş. Meğer yanındaki hizmetçileriyle beraber Hazreti Süleyman'ın olmadığı zamanlarda akşamları falan gidip o heykele secde ederlermiş. Şimdi bunun haberini alınca Asaf bin Berhiya, bak bu da üsluba denk düşen bir güzellik. Hazreti Süleyman'a gelip diyor ki ya Süleyman ben yaşlandım. Yani ne kadar ömrüm kaldı bilmem. Böyle insanlara diyor evvelki peygamberlerden haber veren, onları metüsena edecek bir konuşma yapmak istiyorum desturunuz olursa. Hazreti Süleyman da keyfi gelmiş. Olur demiş tabii. Böyle bir meydana halk toplanmış. Asaf bin Berahya çıkıp orada evvelki peygamberleri metüsenalar etmiş. Onların hakkında güzel şeyler söylemiş, anlatmış, anlatmış, anlatmış. Sıra Hazreti Süleyman'a gelince diyor ki çocukluğunda ne kadar uslu biriydi ve sevilmeyen her şeyden ne kadar uzaktı. Nokta. Bitirmiş. Hazreti Süleyman taaccüp ediyor tabii buna. Hani niye sadece çocukluğumu söylüyor da sonrası yok? Biraz da celallenmiş. Diyor ki niye diyor sadece çocukluğumdan bahsettim. Ben çocukluktan sonra hiç güzel bir şey yapmadım mı? O zaman diyor ki senin konağında bir puta tapılmakta.
Bundan haberin var mı? Çocukluğundan, usluluğundan bahsetmem bundan sebep. Şimdiki halinden bahsetmeyişim de bundan sebep. Nasıl demiş benim konağımda puta tapılıyor? Demiş Cerade, galiba kızın ismi Cerade olacak. Nikahını aldığın kral kızı var ya diyor. Hani babasının suretini yaptırdı, kıyafetleri giydirdi, ona secde ediyor deyince Hazreti Süleyman celallenmiş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Böyle bir şey nasıl olur diyor. Bu inna lillahi ve inna ileyhi raciun sadece birisinin vefat haberini aldığımızda değil de her böyle musibet, sıkıntı, beklenmedik, umulmadık şey başımıza geldiğinde söylenebilecek bir ayeti celileymiş. Biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. O da bir mana ama Allah içiniz daha doğru bir mana olduğunu müfessirler söylüyor. Neyse. Böyle söylüyor ve gidip o putu kırdırıyor. Böyle bir şeyin kendi konağında yapılmasından dolayı Allah'a tövbe ediyor. Pişmanlık belirtiyor ve Asaf'a da teşekkür ediyor. Asaf'ın üslubunu görüyor musunuz orada? Hani gelip de çıkıp yekten söylemiyor, öyle yapmıyor, böyle yapmıyor. Üslup diyorlar ya, at binenin kılıç kuşanan. Öyle bilen böyle yapıyor. Hatta bak bir başka şey daha anlatayım. Hazreti Süleyman, rivayet o ki o yüzüğü, hani mühür kimdeyse Süleyman odur diyoruz ya. Hazreti Süleyman'ın mührü yüzüğünün kaşında imiş. O yüzüğü hiç çıkarmazmış. Sadece böyle bir ihtiyaç olmasa defi hacet esnasında onunla helaya girmek istemez, çıkartır. Güvendiği bir cariyesi varmış. Ümmü Veled bir cariye diyor. Yani bir çocuğu olan bir cariye, ona teslim eder. Ondan tekrar alır imiş. Rivayet o ki bir gün Hazreti Süleyman helaya girerken cariyesine yüzüğü teslim ediyor. O sıra şeytanlardan birisi Sahar isminde Sahar geliyor Hazreti Süleyman'ın suretinde, onun kılığında. Hazreti Süleyman gittikten bir müddet sonra cariyenin yanına elini uzatıyor. Nasıl aldığını da biliyor tabii. Kızcağız da çıkartıyor, veriyor. Yüzüğü taktığı an kuşlar, insanlar, şunlar, bunlar onun başına toplanıyorlar. Surette Hazreti Süleyman geçiyor, tahta oturuyor. Bir müddet sonra Hazreti Süleyman cariyenin yanına geliyor, yüzüğü mü var diyor. Cariye bakıyor, sen kimsin diyor. Çünkü şöyle anlatıyorlar. Yüzüğü çıkarttığı anda Hazreti Süleyman'ın sureti de değişmiş. Bu aşina oldukları kişi değil. Nasıl olur bu bilmiyorum ama öyle. Başka birisi gibi olmuş. Sen kimsin diyor. Az önce diyor Süleyman yüzüğü aldı gitti aleyhisselam. Ben, ben diyor Süleyman yok falan. İsrailoğullarına koşuyor. Diyor ki durun diyor. Yanlış yapıyorsun. O değil benim Süleyman falan. Kızmışlar. Hatta biraz da tartaklayarak falan atmışlar saraydan dışarıya. Süleyman tahta otururken birisi çıkıp Süleymanlık iddiasında bulunuyor. Olmaz. Bir tahta bir tane sultan olur. Tahtın en güzeli de gönle kurulur. Gönül tahtında bir sultan olur. Erdem abinin şiiri var ya. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim diyor.
Bugün gelirken bir türkü de o çıktı. Bugün niye ben o kadar tefeül açtım bilmiyorum. Orada diyor ki telgrafın tellerini arşınlamalı, yar üstüne yar seveni. Biz öyle derdik küçükken. Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı diyor. Öyledir bu işler. Şimdi Süleyman Aleyhisselam tartaklanıp saraydan gönderilince orada bir balıkçı pazarı varmış. Pazara gitmiş, orada çalışmaya başlamış. İşte balıkçılar getiriyorlar tekneden, işte dükkana taşınırken filan kasaları taşıyor. Bu ameliyenin karşısında da kendisine iki balık verirlermiş. O iki balıktan birisini fırına verir, mukabilinde bir ekmek alır. Öbür bir balığı da pişirir, ekmekle beraber yer. Fakat şeytan geçti Sahar. Oturdu ya Hazreti Süleyman koltuğuna. İnsanlar başında, yüzük parmağında, mühür onda. Yalnız bakıyorlar ki bir problem var. Ya o alıştıkları Süleyman adaleti yok. Onun yönetimi yok. Bir başkalık var. İşte bu başkalık bazıları fark etmiş. En ziyade Asaf bin Barahya bunu fark ediyor. Diyor ki bunda bir iş var diyor. Bu diyor bizim bildiğimiz Süleyman'ın aleyhisselam yapacağı işler değil. Demiş bunu kim bilir? Yani hanımları bilir. Gitmiş hanımlarına bir farklılık seziyor musunuz diye soruyor. Onlar da onun zannından çok daha fazla şeyler anlatınca diyor ki bu, bu diyor Süleyman değil. Bunda bir iş var. Şimdi bunu fark ettiklerini anlayınca o şeytanı derdest edecekler. Bunu anlayınca kaçmış namussuz. Bırakmış şeyi falan. Varmış yüzüğü de çıkartmış. Yüzükten dolayı başına iş gelecek. Fırlatmış denize. Rivayet o ki o yüzüğü bir balık yutmuş. Tabii balıkçılardan birisinin kasasına o balık avlanıp gelmiş. O gün de Hazreti Süleyman o balıkçının kasasını taşıyor. Kendisine verilen iki balıktan birisi de yüzüğü yutan balık. Birisini tutuyor, fırıncıya veriyor, ekmek alıyor. Öbürünü pişirmek için temizlerken bakıyor ki içinde yüzük, yüzüğünü takmış. Yüzüğünü takınca tekrar cinler, kuşlar, insanlar Hazreti Süleyman'ın başına üşüşmüşler. Onun o olduğunu bilmişler. İşte bak bu işi de firaset ve basiretiyle çözen Asaf bin Berahya rahmetullahi aleyh. Allah rahmet etsin ona. Şair Ziya Paşa işte bu hadiseden bahisle söylüyor. Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan. Hani Asaf'ın kadrini bilmek için Süleyman olmak lazım.
Süleyman olabilmek için de civarında asaflar olması lazım. Yani buradaki Süleymanlığı aleyhisselam peygamberlik olarak söylemiyorum. Hazreti Süleyman aleyhisselam yanında Asaf olmasa da Allah onu seçtiği için elbette ki peygamberdir. Ama Süleymanlıktan ve mühürden kasıt eğer idarecilikse, yöneticilikse, bunu tırnak içinde alalım. Dur tırnağı şöyle yapayım. Tırnak içinde alalım. Hayatımda ilk defa yapıyorum bunu. Ben böyle yapıyorlardı bazıları. Bunun tırnak içinde manasına geldiğini bilmezdim. Geçen öğrendim. Yani Süleymanlıktan maksat, Allah, <laughs> komik bir şey bu ya. Süleymanlıktan maksat, bir daha yap. Bir de onu senkron yapmak lazım değil mi? O da bayağı bir antrenman falan. Süleymanlıktan maksat yöneticilikse, oldu mu? Ya, yöneticilikse işte onun o işini tam manasıyla hakkını vererek yapabilmesi için yanında firasetli, basiretli, akıllı, ona değil onun davasına sadık. Bu çok önemlidir. Bazıları vardır patrona sadıktır. Patrona sadık adam patronun hatırına davayı satar. Ama davaya sadık adam patronun yanlış yaptığı yerde patronu çeker, davaya sıdka davet eder. Çok önemlidir. Bir de şu, bir insanın aklı kimlerle çalıştığıyla ortaya çıkar. Akıllı insan kendinden akıllılarla beraber olmaktan çekinmez. Onlara bir şey sormaktan çekinmez. Kendi fikrine onlar tarafından muhalefet edilmesinden rahatsız olmaz. Muhalefetin neticesinde eğer kendi kanaatindense onun söylediğinin daha hak olduğuna kalbi itminan bulursa kendi fikrinden vazgeçip onun fikrini yapmakta tereddüt etmez. Akıllı böyledir. Ama akıllıyım zanneden Allah yardımcısı olsun. <laughs> Ne diyeyim, akıllıyım zanneden Allah yardımcısı olsun. Şimdi böyle diyor. Birinci mısra bu. Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan. Bu kadar. Bilmek için işte olmak lazım. Bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Her şey kendi cinsini tanır, bilir. Onunla yakındır. Bir arifin kadrini ancak bir başka arif bilir. Bir tek manaya taalluk eden meselelerde değil, zahiren de mesela bir berberin ne kadar iyi bir berber olduğunu bir başka berber, gel bire berber biz beraber derse ve onlar birlikte olursa o iyi anlar. Anlatabildim mi? İnsan kadrini bilmek için Hazreti İnsan ne demek? Kim Hazreti İnsandır? İşte bunu bilmek için de o insanlıktan bir behre sahibi olmak lazım. İnsan oldukça tanır. Mesela ayet-i celle var ya, Biz ne yapalım? Şiiri şerh edecektik. İlk mısrada kaldık. İkinci mısradan da bunu söyleyeyim. Sonra Allah nasip ederse biz devam ederiz daha bu işe. Ziya Paşa, Allah rahmet etsin. Ona bir Fatiha okumayı ihmal etmeyin. Ha. Yani şu program onun gönlünden neşet etti. Ziya Paşa'ya da bir Fatiha gitsin inşallah. Neyi anlatacaktım ben? Hah, ayet-i celle. Aferin lan, sen dikkatli dinliyorsun ha. Dinleyen söyleyenden arif gerektir. Dinleyen öyle dinlerse söyleyen anlatır. Şimdi hangi ayet-i kerimeydi? Onu söylemedin değil mi? Bak, onu da söyleyenin bilmesi <laughs> icap ediyor. Hayır, Kur'an-ı Kerim'de ayet-i celle diyor ki Üsve-i Hasene ayeti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'da sizin için güzel örnek vardır. Bütün hocalar, şeyler bu kadar söyle bırakırlar. Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya Aleyhisselatü Vesselam elbette ki en güzel örneğimizdir bizim. Yegane önderimizdir. O ayrı. Hangi konuda? O ne ile iştigal etmişse o sahaların hepsinde birden o sahalarla iştigal etmek durumunda olan ümmete en güzel örnektir. Bir baba için en güzel örnek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Bir koca için odur. Bir devlet reisi için odur. Bir ordu komutanı için odur. Bir arkadaş için odur. Bir komşu için odur. Aklınıza gelen her hususta. Fakat Ayet-i Celle'nin bir öncesi var. Ne diyor? Allah'tan korkan ve Allah'a kavuşmayı umanlar için peygamberde güzel örneklik vardır. Şimdi o güzel örneklik onda hep var da e sen kapatmışsın gözlerini, o örnekliği nasıl göreceksin? Gözü açmak ne demek? Allah'tan korktuğun, ittika ettiğin zaman. Korkmak da ayrı, takva. Bunu da bir program konuşalım. İttika ettiğin vakit gözün biri aralanıyor, örnekliği seyretmeye başlıyorsun. Allah'a kavuşmayı umduğun vakit öbürü aralanıyor. Ha, ikisiyle bitiyor mu? Yok. Bir şey daha var. Allah'ı çokça zikredenler için diyor. Allah'ı Allah'tan korkacak, Allah'ı çokça zikredecek, Allah'a kavuşmayı umacak ki Allah Habibi Edibi Aleyhisselatü Vesselam'daki güzel örnekliği o kişiye seyrettirmeye başlasın. Yoksa Ebu Cehil de görüyordu o güzel örneği. Ama bakıyordu Abdullah'ın yetimini seyrediyordu alçak. Hazreti Ebubekir Efendimiz de bakıyordu, Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyordu. İşte onun için o cehaletin babası oldu, öbürü Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh oldu. Vesselam. Haftaya görüşürüz. Durun, gitmeyin. Kitap var. Modern Dünya İlmi Hali. Muhammed Yazıcı. Allah razı olsun. Genç bir kardeşim. Pek de güzel. Hani gençler şunu nasıl anlatacağız, bunu nasıl yapacağız, itikadi mevzular, ibadet mevzuları, ameli meseleler filan. Anne babalar olarak biz kafaya takıyoruz. Bazen de gençler işin içinden çıkamadıkları oluyor. Bu çağın çocuklarına çağlar üstü nizamı ancak bu kadar güzel anlatabilirsiniz. Öyle söyleyeyim, anlaşılsın. Dua eder, dua bekleriz. Erenler, Allah'a emanet olun. Eyvallah. Fatiha'yı unutmayın. Ziya Paşa.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.